Fragmanın adı, Bir Hançerde Sen Sapla Sırtıma. Çok güçlü, dramatik bir cümle, beklentiyi yükseltiyor. Sahne yapısının ve karakter ilişkilerinin gerilime dayalı olduğunu gösteriyor. Kim hançeri saplayacak? Gerçekten ihanet var mı, yanlış anlaşılma mı? Hangi karakter sırtına hançer saplayan olacak, dost mu, sevgili mi, aileden biri mi? Karakterler bu krizle nasıl baş edecek, güven yeniden tesis edilecek mi? Fragman, özellikle bir dönüm noktasının mesajını veriyor, geleneksel bağlar, aile, aşk, sadakat gibi değerler sarsılacak görünüyor. Fragmanda büyük bir ihanet ve yüzleşme atmosferi öne çıkıyor. Bir hançerde sen sapla sırtıma sözleri, bölümün merkezine yerleşiyor ve karakterler arasındaki güvenin tamamen sarsıldığını gösteriyor.